Eğer yeniden başlayabilseydim yaşamaya, ikincisinde daha çok özel yapardım. Kusursuz olmaya çalışmaz, sırt üstü yatardım. Neşeli olurdum kadar çok az şey ciddiyetle yapardım. Temizlik sorun bile olmazdı asla. Daha çok riske girerdim. Seyahat ederdim daha fazla. Daha çok güneşte doğuşu izler, daha çok dağ tırmanır, daha çok nehirde izlerdim. Görmediğim birçok yere giderdim. Dondurma yerdim, doyasıya ve gerçek sorunlarım olurdu. Hayali olanların yerine. Yaşamın her anını gerçek ve verimli kılan insanlardandım. Yeniden başlayabilseydim eğer, yalnız mutlu Farkında mısınız bilmem. Yaşam budur zaten. Anlar. Sadece anlar. Siz de anı yaşayın. Hiçbir yere yanında su, şemsiye ve paraşüt almadan gitmeyen insanlardandım ben. Yeniden başlayabilseydim eğer, hiçbir şey taşımazdım. Eğer yeniden başlayabilseydim, ilk baharda fırlatır atardım. Ve sonbahar bir sene kadar yürürdüm çıplak ayaklarla. Bilinmeyen yollar keşfeder, güneşin tadına varır, bir şansım olsaydı eğer. Ama işte 85'imdeyim ve biliyorum ölüyorum. <laughs>